Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tas kebabı yapacağım. Kemikli tas kebabı yapacağım. Etlerimi daha önce güzel doğradım, yıkadım. Ocağımın üstüne koydum. Etimin pişmiş hali. Etlerim güzel pişti. Servise göstermek amacıyla erken koydum. Etlerim kavruluyor. Güzel bir şekilde suyunu tamamen çekene kadar kemikli etlerimin kavuruyorum.
Oturuyorum çiçekler öyle.
Yanında pilavla da eşlik edebilirim. Karıştırıyorum.
Bebeğim ha.
Keşkekle de eşlik edebilirim. Güzel kavruldu. Etlerim suyunu çekmek üzere. Hızlı ateşte kavuruyorum. Kavruldu etlerim. Kurbanlarda falan ben böyle yapıyorum. Bir kaşık salça, domates salçası koyuyorum. Karıştırıyorum. Salça kavrulana kadar güzel bir karıştırıyorum. Şimdi üzerine soğan atıyorum. Sarımsak atıyorum. Soğanları bütün atıyorum. Doğrayınca dağılıyor diye bütün atıyorum. Sarımsakları da bütün atıyorum. İçinden alıyorum bazen çocuklar soğan sevmediği için. Güzel bir karıştırıyorum. Hepsinin aroması geçene kadar karıştırıyorum. Bir taraftan da sıcak su kaynatmıştım. Sıcak su atacağım etime. Etimin sıcak su atması önemli. Sertleşmemesi için. Şimdi sıcak kaynar suyumu atıyorum. Tuzunu da daha sonra atacağım. Et sertleşmesin. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Pişmesini bırakıyorum. Etlerim güzel bir şekilde pişti. Biraz sonra servise hazır. Afiyet olsun. Servise hazırladım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Size teşekkür ederim şimdiden. Afiyet olsun. Deneyenlere, yiyenlere afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.